Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ertuğrul Köker. Biliyorsunuz beş altı yıldır YouTube kanalında yayınlar yaparım ve hafta sonlarında genele açık yayınlar yapmaya yeniden başladım. Bu yayınlara herkes katılabilir, ancak bu yayınlarda soru sormak isteyenler kanalıma bir hafta önceden üye olması gerekir. Hafta içinde de kanal üyelerine yönelik yayınlarım başladı. Ne sorabilirsiniz? Arkadaşlar, bu yayınlarda konumuz temel ve teknik analiz. Neleri kapsar? Her şeyi kapsar. Borsa, kripto para, emtia, kıymetli maden, döviz kurları, ne isterseniz temel ve teknik analiz kapsamında kalmak şartıyla sorabilirsiniz. Bir de soruların mümkün olduğu kadar açık uçlu olmamasını rica ediyorum. Daha fazla soruya cevap verebilmek amacıyla. Arkadaşlar, bu yayınlardaki analizlerim alım satım tavsiyesi değildir. Sadece bilgi paylaşmak amacıyla grafikte teknik olarak ne gördüysem onu sizlere söyleyeceğim. Özellikle kripto paralarda pozisyonum yok ve kripto paralar riskli varlıklardır. Bunun için birikiminizin çok çok az bir kısmını kripto paralara ayırabilirsiniz. Kaybetmeye tahammül edebileceğiniz miktardan fazlasını kripto paralara kesinlikle yatırmayın. Borsa kısmında benim halen pozisyonum olan hisselerle ilgili soru gelmesi durumunda bu hissede pozisyonum var diye bunu açıklarım. Daha önce alıp sattığım hisseler ise gene bunu da açıklarım arkadaşlar. Kanalıma üye olmanızı dilerim. Bol kazançlar, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.